Herkül Mardin'den iki yıl önce getirdik. İki bacağından vurulmuştu. Vuran kişi belli. Orada bir esnaf. Ama para cezası vererek o hayatına devam etti. Herkül altı ameliyat geçirdi. İki ön bacağını kaybetti. Ama iki bacağıyla da yürümeyi başardığı için burada bizimle beraber. Köpeğin sorumluluğu çok büyük, alan olmuyor. Onun için böyle bir yer kurmak durumunda kaldık. Ee, sayı bugün de dört yüz yetmiş oldu. Şöyle oldu bizim olayımız. Ee, sokakta bu tarz hayvanları gidip aldık. Tedavilerini yaptırdık. Sokağa geri saldık. Zehirlenme oldu. Öldürülenler oldu. Kayıplar oldu. Dedik ki olmayacak böyle, bir yerde bakmaya çalışalım. Evimize de aldık, evi de doldurduk. <laughs> Ondan sonra bir yerde bakmaya çalışalım dedik. Arazi araştırmaya başladık. Belediyelere başvurduk. Kesinlikle sıcak bakmadılar. İlk önce bir sitede bir ev aldık. Sitedeki evde sıkıntı çok yaşadık. Dükkanımız vardı çok iyi gelir getiren, onu sattık. Ondan sonra şey yaptık, işte bir takım bürokratik engelleri aşarak e, ilk önce şahsi birinden kiraladığımız arazide bakmaya başladık. Sayımız o zaman kırk civarıydı.
Peki hepsi de e, engelli, ayağı olmayan hasta hayvanlar mı?
Şimdi şöyle, ilk aldığımızda zaten ya bir otoban kenarından ya trafik kazası geçirmiş ihbar alıyoruz. Gecenin saat üçünde biri arıyor mesela. Yol kenarında yatan bir köpek var. Yardıma ihtiyacı var diye gidip alıyoruz. Şu anda tıkandık ama ihbarlara cevap veremiyoruz. Çünkü gelenler sahiplenmiyor. on bir yıldır bu tarz bir barınağımız var. yirmi altı yıldır biz bu işle uğraşıyoruz. on bir yılda yüz tane sahiplenme yapmışızdır.
Peki maddi olarak bunu nasıl sağlıyorsunuz? Bu yükün altından nasıl kalkıyorsunuz?
Şimdi şöyle küçük bir gönüllü grubumuz var, Çekirdek. Onlar bizim destek oluyorlar, koşturuyorlar hemen bir şey olunca. Bir de kendimizden çok koyuyoruz. Eşimin iyi bir mal varlığı var ailesinden kalan. Ben çalışıyorum. Onların hepsi buraya gidiyor. Ama gönüllü arkadaşlarım da hani duydukları zaman imkanları dahilinde yardımcı olmaya çalışıyorlar.
Kim geldi şimdi bizim yanımıza?
Paşa, <laughs> paşamız geldi. <laughs> Paşa beş yıldır bizimle, Gölbaşı'ndan aldık. İki arka bacağı kırıktı. Çok zor iri bir hayvan için onun ameliyatlarını yaptırmak. Bir bacağında maalesef kemik enfeksiyonundan dolayı kaybettik. Ondan sonra da o da bizimle yaşamaya devam ediyor. Şimdi kangalı genelde sürü köpeği olarak alırlar veya bekçi köpeği olarak. Üç bacaklı bir hayvanı kimse tercih etmiyor. O da buranın ağası olarak <laughs> yaşamaya devam ediyor.
Gel.
Latte'nin bir hikayesi var mı?
Latte Devlet Barınağı'ndan, Çankaya Belediyesi Barınağı'ndan gittiğimde bir telin içinde fayansların üzerinde mutsuz bir şekilde oturuyordu. Ön bacağı kırılmış, avcı, avcı köpeği. Av, avcı da getirip bacağı kırıldığı zaman tedavi ettirmek yerine barınağa bırakmış. Biz bacağını ameliyat ettirdik. O da altı yıl oldu burada bizimle.
Sizinle.
<laughs> Evet.
Oo, süper. Latte de artık burada.
altı <laughs> Evet, artık burada.
Ailenin bir parçası.
Hepsinin sevdiği mamaları biliyoruz. Hepsinin isimleri var. Hepsi bir karneyle kayıtlı. Hepsinin hastalıkları belli, ilaçları veriliyor düzenli.
Burada şey var mesela. Şimdi hayvanların hastalığına göre ilaçlar. Kalp hastası olan hayvanımız var. Tiroid olan var, leishmania olan var. Epilepsi geçiren hayvanlarımız var. Eklem ağrıları ilaçları var. Yani çok çeşitli ilaçlar var. Bunları tabii kafamıza göre vermiyoruz. Çeşitli arızaları çıkıyor. Veterinerlere gidiyoruz. Onlar işte kan tahlilleri yapıyorlar, tetkikler yapıyorlar. Ona göre de işte hastalığı teşhis edip uygun ilacı veriyorlar. Bizim görevimiz sadece işte o ilacı gününde zamanında verebilmek. Ee, bunun için de çeşitli yöntemler var. Ya açını, ağzını açıyoruz hayvanın içine ilaçları ya da şey sosin içine koyuyoruz. Sosis, tavuk sosisi. E, ekonomik de bir şey yani diğer hayvanseverler de yapabilir bunu. Normalde kuru mama kullanıyoruz. Hani bazı yerlerde tavuk kemiği ve e, bayat ekmek veriliyor ama e, imkansızlıklardan dolayı herhalde. Ama bizim burada daima kuru mama kullanırız. Her gün. Çok maliyetli, oldukça maliyetli ama tabii hayvan sağlığı açısından da e, gerekli kuru mama kullanılması. Ama yapmak lazım. Hani bir şey yapıyorsanız en iyisini yapmaya çalışacaksınız. Hani bu hayvanları kapatıyoruz buraya. E kapatıyorsak da bakımlarını üstlenmek zorundayız.
Günde on beş paket, on beş kiloluk mama tüketiyoruz. yetmiş liradan alıyoruz her bir paketi. Epey bir maliyetli oluyor. Dediğim gibi hani bir iki paket birileri gönderirse üstünde biz ya almaya ya borçlanmaya çalışıyoruz. Klinik giderlerimiz çok fazla. Ömür boyu baktığımız hayvanda zaman içinde hastalık olabiliyor, tümör olabiliyor, kanser olabiliyor. Şu anda mesela iki tane tümörlü köpeğim tedavide. Her biri en az dört bin beş bin lira tutacak ki sokak hayvanına indirimli. Mesela şurada ışık var. Devlet barınağından aldık gene uyuyan husky. Kör olunca sahibi barınağı terk etmiş. on bir tane görmeyen var, yirmi üç tane de üç bacaklı var. altı yedi tane de kalp hastamız var, yaşlılarımız var.
Buranın en eski üyesi Cesur, on bir yıllık. O da üç bacaklı Keçiören barınağından gene. Yerler ıslakken gezmeyi sevmez o. Yaşı da var tabii. Kurucusu diyebiliriz. Bunların ikisi de kör mesela. Bak Alman kurdu, badem. Çok obur. Tiroidi var bir de. Tiroid ilacı kullanıyor. <laughs> Cano'yu da biz altı aylıkken sokakta bulduk. Uyuz perişan, kör. Dışarıda yaşayamayacak. Badem de aynı şekilde. Asena da aynı şekilde. Çocuklarımın hepsinin ölümlerinin annelerinin yanında olmasını istiyorum ben, Allah ömür verirse.
Allah size uzun ömür versin. Evdeki yavru sayısı kaçtı?
Evdeki sayımız otuz civarı. <laughs> Ama <laughs> kalmıyor.
Size yer kalıyor mu evde?
Ama toplasanız bir köpek etmiyor. Genelde yaşlılar, üç bacaklar, körler. Son günlerini rahat yaşasınlar. O tarz gene ameliyat olan çocuklar. Biri şeker hastası, üçü kör, ikisi felçli şeklinde.
Peki acı vermiyor mu size onların ölümlerini görmek?
O çok kötü bir şey. O çok acı bir şey. Evlat acısı. Ama devam etmek durumundayım. Çünkü diğerleri var. Hemencecik onu kalbime, içime atıp bunlara e, gülerek <laughs> sevmeye devam etmek durumundayım. Yapabileceğim bir şey yok. Çok çaresiz hayvan gördüm. Çok kötü durumda hayvanlar aldım gece yarıları gidip. Bizleri arıyorlar, ihbarlarda bulunuyorlar. İşte kö- kedi var, köpek var, alın. Ee, ne işe yarıyorsunuz diye hakaret edenler var. Biz gönüllü yapıyoruz bu işi. Biz zaten ömrümüzü ve paramızı bu işe vermişiz. Onlar yaşlılarımız, orası huzur evi. <laughs>
Peki neden? Size bunu yaptıran yıllardır sebep ne?
Hayvan sevgisi demeyeceğim. <laughs> Herkes sevdiğini iddia ediyor. Şimdi dünyaya geldik, yaşıyoruz. Bir şeylere faydalı olalım. Bu insan olabilir, yaşlı olabilir, çocuk olabilir, ağaç dikilebilir. Her konuda herkes bir şeyler yapmalı, bir şeyler katıp sonra ölüp gitmeliyiz. Bir faydamız dokunsun, bir acıyı dindirelim, bir şeye merhem olalım. Her insanın yapacağı bir şey, bir kap yemek vermek, bir su vermek. Merhametten gelir, vicdanen gelir. Hani inançsız da olsak vicdanen üzülmeliyiz.